Fazla yer bulmayın. Bak, Avrupa şampiyonumuz yok. Dünya şampiyonumuz yok.
Yargısını ikna etmem lazım.
Gerçekten.
Biliyorum. Merhaba arkadaşlar. Merhaba. Merhabalar.
Ben de arkadaşlarım adına yani bize tesiste diğer imkanları sağlamanız için teşekkür ediyoruz.
Sporun önemini ben de sizler kadar az çok biliyorum ve özellikle Türkiye'de dağcılık sporu gibi, yani özellikle futbol dışındaki sporlardan özellikle bahsetmemiz gerekiyor. Bunlara bir ağırlık verilmesi gerektiği yönünde bir çalışmamız var. O yüzden sizin yaptığınız çalışmalar bizim için çok önemli. Hocam da zaten bu konuda gayet iyi. Belki Türkiye'nin en iyi hocalarından bir tanesiyle çalışıyorsunuz. O konuda da çok şanslısınız arkadaşlar. Ben içinizden böyle gelecekte dünya çapında ödüller alan, dünya çapında yarışmalara katılan arkadaşlar bekliyorum. Bunu muhakkak başarı inşallah. Sizler de buradan iyi bir eğitim alıp sonrasında profesyonel sporcular haline gelirsiniz diye umut ediyorum. Bu şey sizin gözlerinizden belli oluyor zaten. Bu işi başaracaksınız.
Başkanım, bu kampın özelliği şu. Çocuklara özel.
Evet. Hoşça kalın. Şimdiden bayramınızı kutluyorum. İyi bayramlar. Ailenizin de bayramını kutluyorum. Görüşürüz. İyi eğlenin. İyi çalışın. İyi spor yapın.
Tamam.